Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben yeniden bir videoyla karşınızdayım. Yani bugün bugün bayağı uzun uzun bir zaman sonra yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz yarın karne alacağız. Yarın karne günü. Ben de pazar günü babaanneme gideceğim. Artık taze bol bol size Ceyda ile falan yani. Ceyda benim kuzenim oluyor. Bir sürü onunla videolar çekeceğim. Yani bir sürü video olacak. Bir sürü de çekeceğim arkadaşlar. Şimdi bu karşımı yapıyorum. Yani yineden merhaba YouTube. Şimdi böyle bir video çekiyorum arkadaşlar. Yine de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada uzun bir ara video, video çekemedim. Onu da açıklayacağım. Çünkü arkadaşlar bayağı bir sürü öğretmenim yani ödev verdi. Ben o, o ödevleri hiç böyle yetiştire yetiştire yapmaya çalışıyordum. Nerede video atamadım kaç gündür. Nerede her videomu da akşam atıyorum. Sabah attığım videolar da var ama tabii akşam video atıyorum genellikle. Bu aralar pek video sığmadı yani. Siz de yine benim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yarın karne günü olduğu için yarın size bir sürü bir sürü yine videolar geliyor. Yani dedik tatilde de yine bir sürü video çekeceğim arkadaşlar. Yine kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik böyle şeyler söyleyeyim ama birazdan yeni ben bir video çekeceğim arkadaşlar. Yine kanalı takipte kalın arkadaşlar. Şimdilik size gör yani görüşürüz. Yarın yine yani yarın diyorum ya. Yani bugün yine, yine bir video attım. Bu arada şimdilik size şöyle bir açıklama yapıyorum. Eğer dayım bu videoyu izliyorsa dayım yani eğer bu videoyu izliyorsa dayımın şöyle bir kalp, eğer yani beni beğenenler varsa beni beğensin. Like yapmak isteyenler varsa yani bir sürü bin tane like istiyorum arkadaşlar. Bir sürü de abone koymayı unutmayın yine kanalıma. Çünkü öyle şeyler yapmayı seviyorum. Zaten bu zaten iki bin yirmi iki yılının tatilinden beri o zaman dayımlara gitmiştik biz. Siz hatırlamazsınız. Şimdi o zaman ne kanalı açmadım tabii ben. Yani bu kanalı açma açmak için bile aslında ben bu kanalı iki bin yirmide on dokuz Ağustos'ta katılmışım. O zaman neyim bu kanalı açmıştım. Yeniden merhaba YouTube yani. Şimdilik öyle oldu.
Ama yeniden bu kanalda video çekmeye devam edeceğim. O yüzden birkaç gündür, birkaç gün bile değil, bir hafta falan falan oldu. Ben hala kanala video atmıyorum. Bu yüzden bu, bu videoyu açtım. Yani şu anda akşam saatindeyiz. Saati birazdan göstereceğim zaten. Şimdilik böyle. Şimdi saati gösteriyorum. Saat bu. Şimdi diyeceksin ki saati öğrenmedim mi Feyza? Hayır, öğrendim aslında. Öğrendim ama komple bana inanmayanlar da vardı belki. Öyle komple göstereyim diye öyle söylüyorum yani. Bu arada yine kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Yani şimdi böyle video çekiyorum ama birazdan yeniden ablam ve ablamla bir video gelecek ya da gelemeyecek. Onu ne zaman çekeceğimi de daha bilmiyorum. Ama şimdilik böyle bir açıklama veriyorum. Bu arada tatilde de yine babaannemle anneannemle olduğum için dayımla beraber Ceyda, Muammer kuzenlerim oluyor. Yani halamın halamın çocukları benim kuzenim oluyor arkadaşlar. Şöyle şuraya oturayım bir dakika. Şöyle bir tripoda koyacağım bir dakika. Yüzden kamerayı şimdi yavaşlatmaya alıyorum. Evet oldu galiba. Evet oldu. Şimdi böyle video çekiyorum arkadaşlar. Ama yine kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizinle şöyle bir tatil yapıyoruz. Bu arada ben arkadaşlar ilk yedi tatile girdik ya, yani birinci dönem bitiriyoruz ya. Yarın karne günü alacağım. Onu da yine videosunu çekeceğim bir sürü kanalda. O yüzden şimdilik bunu önermek istedim. Kanalda yine takipte kalın. Ne zaman video attığımı pek bilmiyorum. Yani bu kanalda video çoğulsuz falan bakılıyor. Bu arada dayımın kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Yani dayımın da bir sürü istekleri, bir sürü video atıyordu orada yine. Ama dayımdan fazla, yani dayımdan az videom olsa bile ben videolarımı bir iki güne değil bir sürü video atıyorum gerçekten. Kanalda yine takip kalmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Şöyle bir öpücük yapıyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.